Buyurun.
Günaydın.
Günaydın. Kime bakmıştınız?
Ceyhun'a baktım ben.
Ceyhun?
Pardon, burası Gülsen teyzelerin evi değil mi?
Ha, siz Gülseren Hanımlara baktınız.
Evet, evdeler değil mi?
Yok hayır, onlar artık burada oturmuyor.
Anlamadım.
Onlar benden önceki kiracılar.
Sizden önceki kiracılar derken?
Biz buraya yeni taşındık. Sanırım onlar da Tekirdağ'a taşındılar.
Tekirdağ mı?
Hı hı.
Ah, anlamadım. Ceyhun şimdi sizinle mi kalıyor?
Ceyhun kim?
Gülsen teyzelerin yeğeni.
Yok hanımefendi, burada Ceyhun diye biri yok. Dediğim gibi burada artık biz oturuyoruz.
Nasıl olur, ben kaç gündür Ceyhun'u buradan...
Hanımefendi, iyi misiniz? Hanımefendi. İyi misiniz hanımefendi? Su getireyim size bir saniye.